İngiliz savunma sanayi devi B A ile birleşmeyi hedefleyen Avrupa'nın en büyük uzay ve havacılık şirketi EADS Yönetim Kurulu Başkanı Tom Enders, siyasileri birleşme konusunda ikna etmeye çalışıyor. Almanya'da konuyla ilgili meclis komisyonunu bilgilendiren Tom Enders, birleşme sonucunda kurulması düşünülen şirketin devlet müdahalesinin dışında kalması gerektiğini söylüyor.
Wir wollen ja ein Unternehmen schaffen, das international noch sehr viel erfolgreicher ist, das viele Investoren, neue Investoren anzieht.
Ancak bu konuda özellikle Almanya'nın çekinceleri var. Uluslararası alanda çok daha başarılı ve yatırımcı çeken bir ortaklık kurmak istiyoruz.
Und es gibt viele Beispiele in unserer Industrie, die belegen, dass Unternehmen in dieser Branche und in dieser Größenordnung bedingt über Staatsbeteiligungen geführt werden müssen.
Bu çapta devlet kontrolünde olmayan ve siyasi etkiden uzak bir şirketin birçok örneğini görebiliriz.
Lassen Sie mich mal so formulieren. Vielen Dank.
Söz konusu birleşme için EADS şirketinde hisse bulunduran Almanya, Fransa ve İspanya hükümetinin onayı şart. Dünyanın en büyük sanayi devlerinden İngiliz B A şirketi ise özel şirket olarak faaliyet yürütüyor. Airbus'ı bünyesinde bulunduran EADS'la B A arasında birleşmeyle dünyanın en büyük savunma, uzay ve havacılık şirketinin oluşumu planlanıyor. İngiliz B A, EADS şirketinde yüzde kırk dört hisse payı bulunduran Almanya ve Fransa'nın ortaya çıkacak yeni şirketin yönetim kurulu üyelerini belirleme haklarından da feragat etmelerini şart koşuyor. Alman ve Fransız hükümetini ikna etmek için EADS Yönetim Kurulu Başkanı Tom Enders'ın çabaları devam ediyor.